Ya şimdi yoldan geçiyorduk, otoyoldan. Burası sahil bölgesi işte, ne bileyim, Florida'nın böyle meşhur yerleri. İşte bir yer arıyorduk, şöyle bir şeyler bakalım falan filan. Ama baktım Nam Nam diye bir şey, böyle waffle'cı. Ama bir baktım kumpir var. Oha <laughs> dedim, kumpir nasıl olur falan filan. Çıktık geldik. Şimdi girelim bakalım. Vay, mekan güzelmiş ha. Hello, how are you?
Wonderful.
Where is kumpir? Oo, kumpir. Vallahi arkadaşlar, bir zamanlar Türkiye'de biz de yapardık kumpir de. Yani kumpiri Amerikalılar bilmez ki ya. Sen yoksa nerelisin arkadaş?
İstanbul'u.
Vay! <laughs> Süper ya, harika vallahi arkadaş İstanbullu Türk çıktı, baksana ne güzel mekan yapmışsın ya.
Teşekkür ederiz.
Sen çalışıyor musun burada?
Ben buranın sahibiyim.
Oo, vay be, genç yaşta Türk girişimci.
Yaptık bir şeyler.
<laughs> Harika.
Evet.
Yaş kaç?
22 yaşında.
22 yaşında ve böyle bir mekanı açtın. Bravo valla. Vallahi Beşiktaşlı duvar da var böyle. Biz Beşiktaşlıyız abi.
Fenerliyiz ama her takım.
<laughs> Vallahi evet, Galatasaraylılar da var burada. İşte her şey var. Kanarya'yı da alırsın, öter burada. <laughs> Öyle mi? İyi, güzel. Oo, baksana bak, biz bunları şimdi, Allah Allah ya arkadaş, biz tatlı da yememiz lazım burada ya.
Şey ikram edelim.
Kumpir de yememiz lazım, tatlı da yememiz lazım. Baya güzelmiş ya.
Waffle'larımız var Türk usulü.
Burası neresi arkadaşım?
Burası West Palm Beach, Florida.
West Palm Beach, Florida. Yani burayı bulmak isteyen
Burayı bulmak isteyenler
Google'da arasınlar Nam Nam.
Ya da 410 Tavernier Street yazarak bulabilirler burayı.
Ya şimdi Ya Amerika'daki malum herkes buraya tatile geliyor.
West Palm Beach Downtown'dayız. Tabii.
Yani kumpir ben çok özlemiştim yani.
Evet.
Kumpir yemeği, yani onun tadını tatmak lazım.
Tabii ki. Burada çok Fluffy kumpirlerimiz var.
Harika olur.
Herkesi bekleriz.
Çok güzel tatlılar da var.
Kumpir yemeyen
Neyse, ben şimdi kapatayım. Ha bak, burada Türkiye'yi tanıtım da yapmıyor bak arkadaş. Görüyor musunuz mu bak?
İnsanlara gösteriyoruz.
Oo, vay be. Çok güzel. Çok güzel. Of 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 of.
Canı kumpir çeken herkesi bekleriz.
Evet. <laughs> İyi.
Tekrardan hoş geldiniz.
Takipçilerimize selam söyle.
Merhabalar.
<laughs> İyi. Bay bay. <laughs>